ETV Kayseri ekranlarından günaydınlar, sabahlar efendim. Tarihler 19 Kasım Çarşambayı gösterirken hafta ortasında şehrimizde, ülkemizde ve dünyamızda neler yaşandı? Bunlar gazete başlıklarına ve etv Kayseri ana haber bültenine nasıl yansıdı? Sizlerle paylaşacağız her sabah olduğu gibi. Şehrimizin gündemine efendim Kayseri Gerçek Haber'le başlayalım. Sürmanşette babasını bıçaklayarak öldürdü. Melikgazi Erenköy Mahallesi Dağyeli Caddesi üzerinde iddiaya göre Hayrullah E ve oğlu FAE arasında bilinmeyen bir sebepten dolayı tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine oğlu tarafından bıçaklanan baba hayatını kaybetti. Babasını bıçaklayan oğul olay yerinden kaçarken kısa sürede yakalandı. Hayatını kaybeden Hayrullah E ise Hulusi Akar Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından toprağa verildi. Ve bir diğer başlık efendim, AK Parti İl Başkanı Okan'dan teşkilatımızın dinamizmi Kayseri'nin gücüdür başlığıyla detaylar bir numaralı haberimizde.
AK Parti Kayseri İl Başkanlığı daraltılmış İl Danışma Meclisi toplantısını geniş bir katılımla gerçekleştirdi. Toplantıya AK Parti Kayseri İl Başkanı Hüseyin Okan'dan, AK Parti Kayseri Milletvekili Şaban Çopuroğlu, İl Kadın Kolları Başkanı Meral Koşar, İl Gençlik Kolları Başkanı Hayri Danacı, İl Yönetim Kurulu üyeleri, İl Kadın ve Gençlik Kolları Teşkilatları, Büyükşehir Belediye Meclis üyeleriyle Kocasinan, Melikgazi ve Talas İlçe Teşkilatlarının 3 kademe başkanları ve yönetimleri katıldı. Toplantıda yerel yönetim çalışmaları, teşkilat içi koordinasyon, yeni dönem hedefleri ve şehir genelinde yürütülen üyelik seferberliği tüm yönleriyle ele alındı. Toplantıda konuşan AK Parti Kayseri İl Başkanı Hüseyin Okan'dan, Kayseri Teşkilatı'nın disiplinli ve kararlı çalışma modeline dikkat çekerek şu ifadeleri kullandı. İl Başkanlığımızda teşkilat mensuplarımızın yoğun katılımıyla daraltılmış İl Danışma Meclisi toplantımızı gerçekleştirdik. Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde şehrimiz, teşkilatlarımız ve ülkemiz için gece gündüz demeden çalışmaya devam ediyoruz. Bu kutlu davaya gönül veren tüm teşkilat mensuplarıma teşekkür ediyorum. Teşkilat varsa zafer vardır. Ayrıca Okan'dan konuşmasında özellikle son dönemde Kayseri'de gerçekleştirilen üyelik çalışmalarının hızına, teşkilatın sahadaki etkinliğine ve halkın partisine gösterdiği teveccühe dikkat çekti.
Devam edelim efendim. Organize Sanayi Bölgeleri Yıldızları Araştırması ödülleri sahiplerini buldu başlığıyla ilk onda yer alan Kayseri OSB ödül aldı. Ödülü Bakan Kacır verdi. Detaylar 4 numaralı haberimizde.
Organize Sanayi Bölgesi Üst Kuruluşu tarafından bu yıl 5.si düzenlenen 2025 OSB Yıldızları Araştırması Ödül Töreni Ankara'da düzenlendi. Kayseri OSB Başkanı Mehmet Yalçın, Yönetim Kurulu Üyesi Kamil Çeken ve Denetim Kurulu Üyesi Mustafa Gengeç, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş, OSBÜK Başkanı Memiş Kütükçü ve davetlerin yer aldığı törene katıldı. Törene ilişkin açıklamalarda bulunan Kayseri OSB Başkanı Mehmet Yalçın, OSBÜK tarafından düzenlenen 2025 OSB Yıldızları Araştırması sonucuna göre en fazla katkı veren OSB'ler dalında ödüle layık görüldüklerini söyledi. Kayseri OSB'nin Türkiye'nin önde gelen OSB'ler arasında yer aldığını ifade eden Başkan Yalçın, böylesine önemli bir sanayi merkezinin Kayseri OSB'nin yönetimi olarak ödüle layık görülmekten dolayı çok mutlu olduk. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır ve OSBÜK Başkanı Mehmet Kütükçü'ye OSB Yıldızları Araştırması nedeniyle ödüle layık görmelerinden dolayı şükranlarımı sunuyorum. Bu başarı Kayseri OSB'deki üreten, istihdam sağlayan ve ihracat yapan tüm firmalarımıza aittir. Tüm sanayicilerimizi kutluyorum dedi.
Devam edelim efendim. Kayseri Gerçek Haber'in manşetiyle CHP'de sular durulmuyor başlığına yer verildi. Genel Merkez Kayseri'ye 5 kişiden oluşan müfettiş gönderdi. Cumhuriyet Halk Partili 4 ilçe belediye başkanıyla 16 ilçeden 9 ilçe başkanı ve bazı belediye meclis üyelerinin il başkanı Ümit Özer'le çalışamayacaklarını belirtip Ankara'ya çıkarma yapmaları üzerine Genel Merkez Kayseri'ye 5 kişiden oluşan bir müfettiş gönderdi. İl Başkanı Ümit Özer'in bazı uygulamalarının teşkilatta rahatsızlık yarattığını iddia eden belediye başkanları, ilçe başkanları ve meclis üyeleri müfettişlere yaşadıkları sorunları anlattı. Belediye başkanları, ilçe başkanları ve meclis üyeleri parti içinde etnik ayrımcılık yapıldığını, partide partizan tutumlar sergilendiğini, teşkilatla iletişimin zayıfladığını ve halktan kopulduğunu, karar süreçlerinin ise dar bir ekip tarafından yürütüldüğünü söyledi. Belediye başkanları, ilçe başkanları ve meclis üyelerini tek tek dinleyen Özgür Erdem, Ecevit Keleş, Ali Haydar Hakverdi, Ali Abbas Ertürk'le Burcu Mazıcıoğlu durumu bir rapor haline getirerek genel merkeze sunacak denilmiş efendim. Ve devam edelim. Tansu Şener mazbata aldı. İYİ Parti'nin 4. olan il kongresinde güven tazeleyerek yeniden il başkanlığına seçilen Tansu Şener ve yönetim kurulu üyeleri Kayseri Adalet Sarayı'na giderek mazbatasını aldı. Bir diğer başlıktaysa MHP Kayseri İl Başkanlığı açıklama yaptı. 11 Kasım Hava Şehitleri Anıtı yapılması için harekete geçtik başlığına yer verilmiş. Detayları 2 numaralı haberimizden izleyelim.
Milliyetçi Hareket Partisi Kayseri İl Başkanı Enes Ertuğrul Kalın, sosyal medya hesabından açıklama yaparak şehitlerimiz için anıt yapılmasını talep etti. Başkan Kalın, Kayseri 12. Hava Üssü'ne bağlı C-130 kargo uçağının Gürcistan'a düşmesi sonucu şehit olan kahraman askerlerimiz için derin bir üzüntü içinde olduklarını ifade ederek, şehitlerimizin aziz hatıralarının şehrimizde yaşatılması adına Yeni Kartal Kavşağı veya Millet Bahçesi bölgesine 11 Kasım Hava Şehitleri Anıtı yapılmasını talep ediyoruz. Konuya ilişkin çalışmaları yürütmek üzere Kayseri Büyükşehir Belediye Meclisi MHP Grup Başkan Vekilimiz Orhan Say görevlendirilmiştir. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, aziz milletimize başsağlığı diliyoruz dedi.
İşte dönüşümün fotoğrafı başlığına yer verilmiş efendim. Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar'ın hemen arkasında yer alan alanda Uğur Evler'de yürütülen kentsel dönüşüm çalışmalarından bahsedilmiş. Detayları 7 numaralı haberimizden izleyelim. Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Uğur Evler Mahallesi'nde yürütülen kentsel dönüşüm çalışmalarını yerinde inceledi. Çalışmaların hız kesmeden devam ettiğini belirten Başkan Çolak Bayraktar, yürütülen dönüşüm hamlesinin sadece fiziksel bir yenilenme değil, aynı zamanda bölge sakinlerinin yaşam kalitesini artıracak önemli bir şehirleşme vizyonu olduğunu vurguladı.
Uğur Evler Mahallemizdeyiz. Kentsel dönüşüm çalışmalarımız her bölgede olduğu gibi burada da yoğun bir şekilde devam ediyor. Ve arkamda görmüş olduğunuz gecekondular aslında imar yolları üzerinde yıllar öncesinde yapılmış ve imar yolları kullanılamaz bir şekilde işgalli vaziyetteydi. Kentsel dönüşümle birlikte artık buradaki eski virane vaziyetteki gecekondular yıkılacaklar, imar yolları açılacak. Hem konut sahipleri yeni evlerinde, yeni yuvalarında huzur içerisinde yaşamlarına devam ederken artık bölgede etap etap parklarına, bahçelerine, sosyal donatılarına, yollarına kavuşmuş olacak. Her bir alanda olduğu gibi Uğur Evler Mahallemizin burada başlatmış olduğumuz kentsel dönüşüm çalışmalarıyla birlikte inşallah en kısa süre içerisinde parklarını, imar yollarını açacak şekilde bu bölgede yaşayan hemşehrilerimize daha güvenli, daha huzurlu yaşayacakları bir mahalleyi inşa etmiş olacağız.
Erciyes Üniversitesi'nde diyabetli çocuklar için oyun ve terapi odası. Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanelerinde 17 Kasım Dünya Diyabet Günü dolayısıyla bir dizi etkinlik düzenlenerek diyabetli çocuklar için oluşturulan oyun ve terapi odası hayırsever katkısıyla hizmete girdi. Develi 2. Merhale Projesi devam ediyor. DSİ Genel Müdürü Mehmet Akif Balta, Develi 2. Merhale Projesi ünitelerinden Develi Ağcaşar S2 sulamasıyla Develi Ovası Sol Sahil Sulama Alanı Ana İletim Hattı Filtre İstasyonu'nda çalışmaların hızla devam ettiğini belirtti.
Erciyes OSB çalışmalarını anlattı. Erciyes Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Mehmet Sarıalp ve yönetimi Vali Gökmen Çiçek'i makamında ziyaret ederek çalışmaları hakkında bilgiler verdiler. Başkan Sarıalp hazırlanan projelerle Erciyes Organize Sanayi Bölgesi'nin yatırımcılar için daha cazip bir üretim merkezi haline geleceğini belirtti. Evet, Kayseri Gerçek Haber'den aktaracaklarımız bu şekilde efendim. Şehrimizin gündemine Kayseri Anadolu Haber'le devam edelim. Aktarmadığımız başlıklara göz attığımızda ustalardan kışlık bakım uyarısı. Kayseri'de 30 yıldır motor ustalığı yapan Selçuk Soylu, araçların kışlık bakımlarında kaliteli ürünler kullanılması gerektiğini söyleyerek bakımlar yapılmazsa araç çalışsa da donma ihtimali var dedi. Devam ediyoruz efendim manşetle Yahyalı'da proje üçgeni. Yahyalı Belediyesi enerji üretiminden altyapıya, sosyal projelerden konut çalışmalarına kadar ilçede kapsamlı bir hamle yapıyor. Başkan Esat Öztürk, Türkiye'ye 900 megawattlık enerji katkısı sağladıklarını, asfalt plenti ve 1200 konut projesiyle yatırımları güçlendirdiklerini söyledi. AK Parti'de Kayseri'de üyelik seferberliği. AK Parti Kayseri'de düzenlenen toplantıda yerel yönetim çalışmaları, teşkilat içi koordinasyon, yeni dönem hedefleri ve şehir genelinde yürütülen üyelik seferberliği tüm yönleriyle ele alındı. Trafiğe kayıtlı araç sayısı 513 bin oldu. Kayseri'de Ekim 25 döneminde <clears throat> trafiğe kayıt edilen motorlu kara taşıtı ve toplam kayıtlı araç sayısı belli oldu. Kayıtlı araç sayısındaki artış ivmesi geçtiğimiz aylara göre düşüş gösterdi. Trafiğe kayıtlı toplam araç sayısı 513.518 oldu. Ve bir diğer başlık efendim, bir dilim sucuk için 1,5 saat mesai başlığıyla. Kayseri'nin altını sucuk adeta gerçek altın fiyatlarıyla yarışıyor. Şehrin yöresel lezzeti sucuk ekonomik hareketlilik sebebiyle sık sık zamlardan nasibini alıyor. Et ve diğer maliyetlere gelen zamlar sonrası sucuğun dilimi 149,45 TL'ye kadar yükseldiği görüldü. Kar Tanesi Gelinlik Evi mutlu koşuşturmanın adresi oldu denilmiş efendim. Detayları 8 numaralı haberimizden izleyelim.
Talas Belediyesi'nin genç çiftlere yönelik anlamlı projesi Kartanesi Gelinlik Evi açıldığı günden bu yana sürdürdüğü büyük ilgiye ara tatil döneminde yeni bir ivme kattı. Özellikle 10-14 Kasım 2025 tarihleri arasında gerçekleşen okulların ara tatili bu özel hizmetten faydalanmak isteyen 20 gelin adayının daha randevu defterini doldurdu.
Tatil dönemini düğün hazırlıklarına hız vermek için fırsat bilen genç kızlar, cüzi bir kiralama ücreti karşılığında hayallerindeki gelinliğe kavuşmanın heyecanını yaşadı. 7 Temmuz 2025'te hizmete giren Kartanesi Gelinlik Evi kısa sürede 72 gelin adayın en özel gününe dokunmuştu. Ara tatildeki yoğunlukla birlikte bu rakam 92'ye ulaştı. Mevlana Mahallesi Mehmet Timuçin Caddesi'nde kendisine ait şık ve modern bir binada hizmet veren Kartanesi Gelinlik Evi, yaklaşık 500 farklı gelinlik ve bindallı modeliyle adeta bir moda sarayını andırıyor. Bu geniş yelpaze bütçesini düşünen gelin adaylarına en şık ve zarif modelleri zorlanmadan seçme imkanı sunuyor. 2025'in aile yılı ilan edilmesi vizyonuyla genç çiftlerin omuzlarındaki yükü hafifletmeyi amaçladıklarını belirten Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın konuyla ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Kartanesi Gelinlik Evi sadece bir kıyafet hizmeti değil, aynı zamanda bir iyilik ve dayanışma örneğidir. Hayatlarının en özel gününe hazırlanan kızlarımızın yanında olmayı bir görev addediyoruz. Burada Kayseri ve Türkiye'nin en ünlü firmalarından temin ettiğimiz pırıl pırıl gelinlikler bulunuyor. Belediyecilik anlayışımız sadece fiziki altyapı hizmetleri değil, aynı zamanda insanın mutluluğuna katkı sağlamaktır. Bu hizmetimiz aile kurumunu güçlendirme yolunda attığımız güçlü bir manevi adımdır. Tüm evlenen çiftlerimize en içten dileklerimle mutluluklar diliyorum.
Evet, Kayseri Anadolu Haber'in ardından geçelim Gazete Kayseri'ye efendim. Tekerrür cezası gelemez. Z Corner Kayseri Spor Başkanı Nurettin Açıkalın, Dimitrios Kolovetsios'tan ötürü gelen transfer yasağını ve süreci anlattı denilmiş. Detaylar spor sayfasından aktarılmış. Manşette ise stratejik dokunuş. Şehrin trafik akışını rahatlatmak adına başlatılan çalışmalar ivme kazandı. 29 Ekim katlı kavşağının hizmete girmesinin ardından 295 milyonluk DSİ Yeni Sanayi Katlı Kavşağı projesi de hızla ilerliyor. Detayları 5 numaralı haberimizden izleyelim. 5 numaralı haber lütfen.
DSİ Yeni Sanayi Katlı Kavşak projesinde çalışmalar yoğun bir tempoda sürüyor. 295 milyon TL'lik yatırım bedeliyle hayata geçirilen proje, bölgedeki trafik ışıklarını kaldırarak akışı kesintisiz hale getirmeyi, güvenlik ve ulaşım konforunu en üst seviyeye çıkarmayı hedefliyor. Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Daire Başkanlığı ekipleri gece gündüz çalışarak titizlikle ilerliyor. Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, Kayseri'nin ulaşımda daha modern ve güvenli bir yapıya kavuşması için yatırımların kararlılıkla sürdüğünü vurguladı. Kayserimizin geleceğini düşünerek attığımız adımların meyvelerini birer birer topluyoruz. DSİ Yeni Sanayi Katlı Kavşağımızda çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. Kısa sürede tamamlayarak hemşehrilerimizi konforlu ve güvenli bir ulaşım imkanına kavuşturacağız. Şehrimizin batısındaki trafik yükünü önemli ölçüde azaltacak bu yatırımımızın şimdiden hayırlı olmasını diliyorum ifadelerini kullandı.
Bu haberimizle birlikte efendim şehrimizin gündemini noktalayalım. Yaygın medyayla ülke ve dünya gündemiyle devam edelim. Sözcü gazetesinde komisyon gitmezse İmralı'ya ben giderim, salın gitsin başlığına yer verilmiş. MHP lideri komisyon gitmezse İmralı'ya gitmekten imtina etmem dedi. İyi Parti'den iki kelimelik bu tepki geldi. YRP hayırlı yolculuklar diledi. <clears throat> Devlet Bahçeli MHP grup toplantısında İmralı'yı ziyaret tartışmasına nokta koydu. Kimse ziyarete yanaşmazsa, herkes üç maymunu oynamakta ısrar ederse alırım yanıma üç arkadaşımı, kendi imkanlarımızla İmralı'ya gitmekten, bir masa etrafında yüz yüze gelmekten imtina etmem dedi. MHP lideri terörsüz Türkiye hedefinin neresi kötü diye sordu. Sürece karşı çıkanları sipariş milliyetçilikle suçladı. Bu açıklamaya İYİ Parti liderinden iki kelimelik tepki geldi. Dervişoğlu salın gitsin dedi. YRP lideri Erbakan da kendisine ve heyetine hayırlı yolculuklar dileğinde bulundu. Ve Hürriyet gazetesi efendim. Pahalılığı mutlaka çözeceğiz. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan hepimizi sıkıntıya sokan hayat pahalılığı meselesini ne pahasına olursa olsun çözeceğiz dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Hak İş Konfederasyonu'nun kuruluşunun 50. yıl dönümü dolayısıyla Ankara'da düzenlenen etkinlikte konuştu. Tek haneli enflasyon hedefimize ulaşmak için önümüzde kat etmemiz gereken bir yol olduğunun elbette bilincindeyiz. Ama bu yolu sabırla yürüyecek güç de irade de bizde hamdolsun mevcut. Allah'ın izniyle bu yolu yürüyecek ve hedefimize varacağız dedi. Hürriyet gazetesinin ardından geçelim efendim Milliyet'e. Bir aile böyle ölüme gitti, kusursuz cinayet başlığıyla. İstanbul'a tatil için gelen Böcek ailesinin 4 ferdinin hayatını kaybetmesine neden olan ihmaller zinciri adeta ölümün adım adım hazırlandığı kusursuz bir cinayet gibi. 4 kişilik ailenin yok olmasında gıda zehirlenmesi şüphesi üzerinde durulurken kaldıkları otelde haşerelere karşı ilaçlama yapılmasıyla dehşet verici bir ihmaller zinciri ortaya çıktı. İddiaya göre Böcek ailesinin tahta kurusu şikayeti üzerine 11 Kasım saat 17'de ilaçlama firması otelde ilaçlama yaptı. Ancak ilaçlamaya yetki belgesi olmayan kişiler yaptı. İlaçlama yapılan bir mekana en az 24 saat bekledikten sonra girilmesi gerekirken otel aile fertlerini 1 saat 43 dakika sonra içeri aldı. Adli Tıp Kurumu ön otopsi raporunda ailenin tükettiği gıda maddelerinin zehirlenmede daha düşük olasılıklı ihtimal olabileceği, zehirlenmenin öncelikli bulgusunun oteldeki kimyasal maddeden kaynaklı olabileceği belirtildi.
Ve Akşam gazetesi efendim. Kahve ile entübe oldu. Beyoğlu'nda mühendis Ayben ÖT bir kafede bulaşık deterjanı karışan kahveden zehirlendi. Gemi mühendisi genç kadın hastaneye kaldırılırken kafe çalışanı MA'nın siparişi işletme sahibi EÖ'nün bulaşık deterjanı koyduğu şişeden yanlışlıkla hazırladığı ortaya çıktı. İki zanlıya ev hapsi kararı verildi, işletme ise mühürlendi. Ve Cumhuriyet Gazetesi efendim, Silivri'ye dev duruşma salonu, iktidar İBB dosyasında 12 Eylül günlerini aratmayan uygulamaları planlıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk iddianamesi kabul edilirse Silivri'deki cezaevinde yoğun bir hareketlilik bekleniyor. 402 sanıklı davada sanık, avukat, aile, izleyici ve basın mensuplarıyla birlikte 1500-2000 kişilik bir yoğunluk öngörülüyor. Silivri'deki en büyük salon 800 kişilik. Silivri'de yeni mahkeme salonu yapılmasını bağlı bulunduğu Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığı'nın değerlendirdiği öğrenildi. Ergenekon, balyoz ve askeri casusluk davaları sırasında mevcut salonlar yetersizlik nedeniyle tartışma konusu olmuştu. 12 Eylül davaları da spor salonlarında yapılmıştı denilmiş efendim. Ve geçelim Korkusuz gazetesine. Sarayın gideri bir ayda 6 milyar lirayı 7 milyon lira aştı. Harcamanın kralı denilmiş efendim. Cumhurbaşkanlığı bütçesinden Ekim ayında 2 milyar 285 milyon lira çıktı. Erdoğan'ın tek imzayla kullandığı örtülü ödenek harcaması da 3 milyar 722 milyon lira oldu. İtibardan ödün vermeyen Cumhurbaşkanlığı Sarayı harcamalarıyla dünya devletlerini kıskandırıyor. Sarayın 10 ayda harcadığı para 12,3 milyar, örtülü ödenekten çıkan miktarsa 12,5 milyar lira oldu. Yani saray 10 ayda 24 milyar 800 milyon lira harcadı. Saray giderleri sadece Ekim ayında 2 milyar 285 milyon, örtülü ödenekse 3 milyar 722 milyon lira oldu. Sarayın bir aylık gideri 16 bin maaş alan 137 bin 40 emeklinin maaşına denk geldi. Geçiyoruz efendim Türkiye Gazetesi'ne. İmamoğlu ailesi iddianamede Kirli İşler Hanedanlığı başlığına yer verilmiş. Asrın yolsuzluğu iddianamesi İBB'nin gücünü kullanan İmamoğlu ailesinin tehdit ve şantajla servetlerini katladığını ortaya koydu denilmiş. Ve Türk Gün Gazetesi.
Manşette MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli tartışmalara noktayı koydu. Gerekirse kendim İmralı'ya giderim. MHP lideri Devlet Bahçeli İmralı'ya gidilmesi gerektiğini belirterek komisyon bir karar alamazsa, hiç kimse yanaşmazsa kendi imkanlarımızla İmralı'ya gitmekten çekinmem, söyleyeceklerimi mertçe muhatabımın gözünün içine baka baka söylerim dedi. Evet efendim, Türk Gün Gazetesi'nin manşetiyle birlikte yaygın medyayı da noktalıyor. Programımızın sonuna geliyoruz. Yarın sabah saatleriniz 9.30'u gösterdiğinde diliyoruz ki birbirinden güzel haberlerle yeniden görüşebilmek temennisiyle. Hoşçakalın.